Herkese merhaba. Bir önceki videomda basit kesirlerde yani rasyonel ifadelerde sıralama sorusu çözdük. Şimdi de birleşik kesirlerde sıralama sorusu çözeceğiz. Sıralamadan kastettiğim ne? Küçüktür, büyüktür ifadesini kullanacağız. Öncelikle küçüktür ve büyüktür ifadesini karıştırmamanız maksatlı. Eğer karıştırıyorsanız bazen karışabiliyor bunlar. Büyüktür ve küçüktür ifadesi. Bakın sol tarafa bir çizgi çektiğimizde bakın bu B'ye benziyor yani büyüktür. Bakın bu K'ya benziyor yani küçüktür. Tamam, bu ifadeleri lütfen soruları çözerken dikkat ediniz, karıştırmayınız. Şimdi normalde biz rasyonel ifadeleri sıralarken nasıl yapıyorduk? Paydaları eşitliyorduk. Evet, burada payda eşitleyebilirsiniz ve büyük olan payı büyük olanın en büyük olduğunu söyleyebilirsiniz. Ama ben başka bir yöntem size anlatacağım. Ben daha pratik kullandığım için bu yöntemi, benim için daha pratik olduğu için bu yöntemi kullanıyorum. Biz bu birleşik kesirleri tam sayılı kesire bir çevirelim. Bakın tam sayılı kesire çevirmek için paydası 2, tamam mı? 9'un içerisindeki kaç kere var? 4 kere var bak. 9 çarpı 2 8. 9'a ne ister? 1 ister. 1 bölü 2. Bakın payda 4, payda 6. Kaç kere var 11'in içerisinde? 2 var. 2 tam 4 çarpı 2 8. 11'e ne ister? 3. 2 tam 3 bölü 4. Aynı şekilde 2 tam 1 bölü 6 şeklinde ben bunları tam sayılı kesire çeviririm. Bakın şuradaki bu sayı direkt kendini belli ediyor. Çünkü 4 tamı var. 4 tane tam var. Bir de bir yarımımız var. Yani 1 bölü 2 bizi yarım ifade olarak ifade edersek o zaman A kesinlikle bunlardan büyük. Şimdi gelelim 2 tam 2 tam var. İkisinde de 2 tam var. Bu sayılar pozitif sayılar. Pozitif sayılarda sıralama yapıyoruz şu an. İçerisinde negatif sayılar girdiği zaman iş değişecek tabii ki de. 3 bölü 4 mü daha büyük? 1 bölü 6 mı daha büyük? 3 bölü 4 daha büyük. O nedenle ne olacak? A büyüktür B'den büyüktür C'den şeklinde sorumuz çözülecek. Fakat eğer şıklarda A büyüktür B büyüktür C şeklinde yoksa küçüktür şeklinde ifade ediliyorsa da C küçüktür B'den küçüktür A'dan şeklinde gidip şıklarda bulup soruyu cevaplayacaksınız. Bakın tekrar söylüyorum. Burada sıralama yaptığımız birleşik kesirlerde sıralama yaptık. Ben tam sayılı kesirlere çevirerekten bu soruyu çözdüm. Ama payda eşitleyerekten soruyu çözebilirsiniz. Ayrıca burada ben pozitif rasyonel sayılarda sıralama yaptım. İşin içine negatif ifadeler girdiği zaman iş değişir. Kolay gelsin.